Tekmeci Süleyman'ı dövdük dövmesine ama hem dolap tam takır hem de cepte para yok. Son paramla da yemek alıp pizzacıya çalışmaya gittim. Casey özel sipariş var, halleder misin dedi. Para veriyor mu dedim. Pizza veririm olmaz mı dedi. Dedim olur. Özel siparişi götürdüm. Üçüncü kertenkele karşıma çıkamadı. Bir tarafı yememiş sanırım. Neyse dedim, işime döndüm. Cebe üç beş kuruşu attıktan sonra antrenman yapıp Salvador'un karşısına çıktım. Berbat bir maç oldu. İlk roundun yarısında beni dövmeye başladı. Yetmez gibi ikinci roundda da yerden yere vurdu. Maçı da kaybettik tabi. Ben de kendimi geliştirmek için Silver ve Roy'la antrenman yaptım. Cepte para kalmamıştı ama en azından dolabımda yemeğim vardı. Biraz dinlenip işe güce döndüm. İllegalde Punk diye bir kekoyu patakladım. Karşılığında da kırk dolar para aldım. Tekmelerimi de iyice gelişti, tabanca gibi vurmaya başladım resmen. Evdeki çanta parlıyordu, bir bakayım dedim. Abone olma butonu çıktı içinden. Ben zaten kanala aboneyim de size yolladılar herhalde. Köprüye gittim, karşıma bir aslan çıktı. Ama bu konu üzerine öyle çok da konuşmayacağız. Evimde koşu yapıp tahta adamla çalıştım. Sonrasında da biraz dinlendim. Kendime gelince biraz daha pizza dağıtıp Silver'ın salonuna antrenman yapmaya gittim. Maçlarımı izleyenler daha çok kaslanmam gerektiğini söylüyordu. Ben de birazcık kas çalıştım. Tamam, biraz değil. Bayağı kas çalıştım. Sonra maça çıktım. Yine tekmeciyi vermişler. Onun artık kapatacak amel defteri falan kalmadı. O yüzden komple kendisini kapattım. Artık bu fakirlik canıma tak etmişti. İnşaatlarda sürünüyordum. Kaslanıp buradan kurtulacaktım. Ama olmadı. Bir süre daha para biriktirip eve bir bench aldım. Ağırlık basıp dövüşlere çıkmaya devam ettim. Şimdiye kadar yendiğim insanlarla tekrardan maça çıkıp tekrardan kazanıyordum. O yüzden olduğum yere saplanmış gibi hissediyordum. Bir ayı böyle yerimde sayarak geçirdim. İllegalde bir maç kazandıktan sonra maskeli adam Don seninle konuşmak istiyor dedi. Yurt dışından büyük bir dövüşçü gelecek, pro kartını alırsan seni karşısına çıkartırım dedi. Bu da bayağı önemli bir fırsattı. Ben de önce cebe biraz para koydum, sonra da maçlara çıkıp çalışmaya devam ettim. Güç çalışmaya devam etmeme rağmen istediğim etkileri göremiyordum. Yeni bir teknik öğrenip Kekuse dedenin karşısına çıktım. Ama dede yine bizi yatırdı. Salvador'a karşı maça çıktım. Ona da iki defa kaybettim. Dövüşle hiçbir alakası olmayan insanların lafına kulak verip dövüş sistemimi değiştirmiştim. Ama hiçbir işe yaramamıştı. Ben de bildiğim yoldan yürümeye karar verdim. Antrenmanlarımı yapıp çevikliğimi öne çıkaran tekniklere önem verdim. Ve illegalde beni birkaç defa deviren rakiplere karşı bayağı rahat bir galibiyet aldım. Demek ki neymiş? Herkesin lafına kulak asmamak gerekiyormuş. Reaksiyonumu geliştirdim. Benim gibi karşı saldırı kullanılan dövüşçüler için paha biçilemez bir yetenekti bu. Gordon ve Lenny'yi yenip antrenmanlarıma döndüm. Çevikliğimi on iki yapıp illegale girdim. Yine karşıma iki kişi çıkarttılar ama bunlar artık bana rakip değildi. Sonunda tekrar gelişmeye başlamıştım. Fakat buna rağmen Salvador'u deviremedim.
İllegale gidip maç kazandım. İllegaldeki maç başına da artık yüz elli dolar kazanmaya başladım. Bu da pizza dağıtarak zaman kaybetmemin önüne geçmiş oldu. Yeni teknikler öğrenip illegalde bir maç daha yaptım. Ve kazandım. Oradan da dedemin karşısına tekrardan çıktım. Kontralarım sayesinde üçüncü roundda kazandım maçı. Bu galibiyete rağmen amatörde birinci olamamıştım. Puan farkıyla dede hala benden öndeydi. Adrian'la konuşup Roy'la çalıştım. İllegalde dövüşüp kazandım. Maçlar sırasında kontra yapabilmek için soğukkanlı kalmam gerekiyordu ve bunun üzerine antrenman yaptım. Amatörde dede rövanşa gelmişti. Fakat ben bu dönemde boş durmamıştım. Ama o mağlubiyeti şanssızlık sanıp çalışmamıştı bile. Maçı kazandım ve amatörün şampiyonu oldum. Pro kartımı alabilmek için turnuvaya katılmam gerekiyordu. Eğer turnuvayı kazanırsam kartı alacaktım. Ne olur ne olmaz diye antrenmanlara döndüm. Hem de döner tekme atmayı öğrendim. Turnuvanın ilk maçına çıktım. Hiç zorlanmadan ikinci roundda maçı aldım. Turnuvadan çıkınca da terim soğumadan illegalde ayrı bir maça girdim. Turnuvanın ikinci aşamasında enerji sorunum ortaya çıktı. Bunu daha sonradan düzeltmem gerek ama bu maçı kazandım. Yine terim soğumadan illegale girip maç kazandım. Cebime de birazcık para girmiş oldu. Turnuvanın finali en rahat maçım oldu. Zorlanmadan ikinci roundda kazandım maçı. Pro kartımı da alıp madalyona giden yolda en önemli adımımı atmış oldum. Don'un yanına gittim. Dedim beni maça çıkart. Olur hallederiz dedi. Ne hikmetse eve dönüş yolunda bir kaza geçirdim ve bacağım sakatlandı. Roy benim yerime maça çıkmak istedi ama bu maç Roy'un hayatına mal oldu. Mickey Rusya'ya gidip madalyonu geri almamı istedi. Bana kalacak bir yer bile ayarlamıştı. Rusya'ya vardığımda Ivan'ı yenmem gerekiyor dedim. O iş yaş, önce git antrenman yap dediler. Ben de önce dinlendim, sonra kendimi antrenmanlara verdim. Tabi Rusya'da işler farklıydı, alışkın olduğum aletler yoktu. İlk antrenman seansımı buradaki sistemi öğrenmek üzerine kurdum. Biraz açılınca da maça çıktım. Alex diye bir adamı karşıma verdiler. Beklediğimden daha zor bir maç oldu ama kazanabildim. Maçtan sonra çevikliğimi on üçe sabitledim. Daha güdülü antrenmanlar yapmaya başladım. İkinci maç çok daha kolay geçti. İkinci roundda Bratişka'yı devirdim. Maçtan çıktığımda madalyon ve babam hakkında daha fazla şey öğrenmek istedim ve babamın eski arkadaşı bana bunları anlattı. Antrenmanlarıma dönüp kendimi daha da geliştirdim. Ama Ivan ayı kadar güçlüymüş. O yüzden Rus eleman karşıma bir ayı çıkarttı. Ayıyı da rahatça devirip Ivan'ın karşısına çıktım. Gerçekten ayı kadar güçlüydü ama yavaştı da. Vura vura onu zayıflattım ama kaçmadığım her yumruk canıma mal olabilirdi.
Üçüncü rounda geldiğimizde ikimiz de son demlerimizdeydik. Round başladı ve bitti. Ivan'ı devirmiştim. Madalyonu geri alıp evime döndüm. İlk iş Mickey'e gidip olanları anlattım. Ben Rusya'dayken kardeşimi bulmuş, illegaldeki maskeli adam kardeşimmiş. Önce Adrian'a başsağlığı dilemeye gittim, oradan da kardeşimle konuşmaya. Babamızın benim yüzümden öldüğüne inanıyordu ve katili bensiz bulmak istiyordu. Adaya gidip siyahlı adamı yenecekmiş. Sen gidersen ben de giderim deyip Mickey'nin yanına döndüm. O da bana artık profesyonelsin, dünya şampiyonu olursan seni de davet etmek durumunda kalırlar dedi. Tanıdığı bir menajer varmış, beni ona yönlendirdi. Menajerle konuşmaya gittim ama şanının yürümesi lazım yoksa bu işler olmaz dedi. Dedim ne istiyorsan yaparım. Hadi başlayalım o zaman dedi. Biraz antrenman yaptım. O sırada da menajer benim için bir film ayarlamış. Sete gidip oynadım. Ünümü arttırmak için partiler düzenledim. Para kazanmak için de reklamlarda poz verdim. Filmcilik kariyerim ilerledikçe yeni teknikler de öğrenebildim. Sonra da bir süre inzivaya çekilip sadece antrenman yaptım. Artık yeterince ünlüydüm. iki yüz birinci günde ikinci profesyonel maçıma çıktım. Mike diye bir dövüşçüyle yüzleştim. Hiç fena değildi ama tekniğim ondan daha iyiydi. Kontralarımla hem ona zarar verdim hem de enerjisini tükettim. Üçüncü roundda da maçı aldım. Bu maçın karşılığında da bin dolar para kazandım.